Kız Tuğba.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk hocam.
Bu çalışmalarımızı 3 haftada bir yapalım dedik ama genelde baktığım zaman, genel grubun aurasına baktığımda derin düşmeler oluyor. Bir de sizinle belli bir yere geldiğimizden dolayı bundan sonraki çalışmalarda gerçekten çok derin çalışmalar olacağından dolayı arkadaşlar bundan sonra her hafta çalışma yapacağız. Bu hafta bir çalışma yapacağız. Ondan sonra gelecek hafta farklı bir çok derin bir deneme yapacağız gelecek hafta. Çok derin bir çalışma yapacağız. Bir sonraki hafta farklı bir çalışma yapacağız. Bu çalışmaların hepsi çok derin çalışmalardır. Sadece burada yaptığımız ritüeller değil. Burada bir çalışma yapıyoruz mesela, tamam mı? O anda bu çalışmayı akıl yani bilinç deneyimliyor. Bir önceki çalışmamız da çok güzeldi, çok derindi. Ama ben onu kaydettim, YouTube'a da koydum, hatta gruba da attım. Onu ne kadar içselleştirebildik? Önemli olan o. Ne kadar içselleştirebildik? Burada gerçekten arkadaşlar çok derin çalışmalar yapıyoruz. Gerçekten. Gerçekten. İki derin çalışma daha yapacağız. Ondan sonra ikinci bölüme geçeceğiz mi geçmeyeceğiz mi ona da bakacağım. Gelecek hafta da çok derin bir çalışma yapacağız. Ama sürekli bu hal üzerine olmak gerekiyor. Sert enerjiler de geliyor elbette ama sert enerjileri kendi içimizde nasıl nötrleyeceğimizi bilmek lazım. Sadece o sert enerjiler değil. Beden üzerinde herhangi bir yerde herhangi bir sıkıntıyı, herhangi bir ağrıyı anda hemen bu tekniklerle nötrlemek gerekiyor. Nötrlemek. Çünkü biz yaşamsal olarak bir ruh parçacığıyız. Ruhun kendisiyiz, ruhun. Sadece bir ruh parçacığıyız arkadaşlar.
Geçen hafta çok derin bir çalışma yaptık. Yani geçen hafta dediğim 2 hafta önce bir çok derin bir çalışma yaptık. Orada aura üzerinde o birikmiş, sıkışmış enerjiler özgürleşti, rahatladı. Gruba da genel olarak enerjisel bir çalışma yaptırıyorum zaten. Hepinize, herkese. Onları nötrlüyorum. Auraya genel bir çalışma yapıyorum zaten. Genel bir çalışma. 5 dakika öncesine kadar auralarda böyle sıkıntılı bir enerji vardı. Bu auranın içine girdiğinizde hemen bir rahatlama geliyor. Rahatlama hissi geliyor. Zihinsizlik alanına geçiyorsunuz. Zihinsizlik alanına. Gruba bir şey atmıştım. Ağaç meditasyonu yapalım demiştim arkadaşlar. Ağaç meditasyonu yaptınız inşallah.
Yaptık hocam.
Evet.
Yaptık hocam.
<clears throat> Arkadaşlar, bizim işimiz ruhumuzla. Sadece bu bir önceki çalışmada demiştim ya, bir önceki çalışmada konunun ilkokul boyutundayız demiştim değil mi? Ruhu görme ve ruhu nötrleme. Ruhu görme ve ruhu nötrleme. Gelecek hafta mesela çok daha farklı bir çalışma yapacağız. Bir sonraki hafta daha farklı bir çalışma yapacağız. Yürüyen evrenin kendisiyiz diyoruz ya. Bunu böyle boş boş konuşmakla olacak iş değil. İstediğin kadar yürüyen evreninde dur. Bunu hal etmedikten sonra o boş teneke olmaktan öte gitmez. Gelecek hafta bunu deneyimleyeceğiz. Ve sonraki hafta, bugün de. Bilinçler biraz bu inançla dönmeye çalışsın arkadaşlar. Bu inançla dönmeye çalışsın. İnanın ruh gitgide hafifleyecek, rahatlayacak. Yavaş yavaş hafifleyecek ruh. Yavaş yavaş. Güzel.
Size baktığım zaman nefes alıp verdiğinizde o nefes alıp veren ruh parçacıklarını görüyorum aslında. Ruh parçacıklarını. Ruh parçacıklarını. Bu iki dersimiz bittikten sonra gelecek hafta ve bir sonraki hafta çok derin iki çalışma yapacağız. Çok derin iki çalışma. O dersler bittikten sonra artık başka bir aşamaya geçeceğiz. O aşamada herhangi bir havaya baktığınızda, o havayı soluduğunuzda, o havadaki bilinçleri de artık okuyacağız, bilinçleri. Kaç milyar yıl önce gelmiş veya toprağa dokunduğumuzda onu deneyimleyeceğiz artık. Yavaş yavaş burada olmak lazım, burada olmak. Benim öyle ciddi bir işim yok. Akşama kadar evdeyim genelde. Hiç dışarıda çıkmıyorum. Ama siz genelde herkesin kendince işi var, gücü var. Akılda çok hızlı kopmalar oluyor. Çok hızlı kopmalar oluyor. Sosyal medyada bir şey okuyorsunuz veya dışsal alemden herhangi bir olguyla karşılaşıyorsunuz. Bilinç hemen misyon değiştiriyor. Hemen akıl değişiyor. Akıldaki bilinç değişiyor hemen. Hemen değişiyor. Hemen farklı bir forma geçiyor. Artık ruhun farkındalığı artırması lazım. Bilincin güçlü olması lazım ve bilinç kendisi nefes alıp verdikçe o etkileşim alanını artırması lazım. Hiçlik kampımızda bir çalışma yapmıştık ya. Hiçlik kampımızda bir çalışma yapmıştık. Orada şöyle bir çalışma yapmıştık. Nefes alıp verdikçe, nefes alıp verdikçe dışsal alemdeki tüm olguların bilinçleriyle aynı anda nefes alıp verme çalışması. Çünkü biz bir ruh parçacığıyız. Bizim gördüğümüz, hissettiğimiz her şey, her olgunun, her olgu aslında ruh parçacıkları. Ruh parçacıkları. O ruh parçacıklarının bilinçleriyle aynı anda nefes alıp verme çalışması yapmıştık. Nefes alıp verme. Manna kullanın dedim ya. Bunu biraz aklı, yani aslında o bilinci örten zihni yavaşlatma adına söylemiştim. Bilinci örten zihni. Herkesin o tek bir atom parçacığıyız aslında ya, o ruh tek bir atom parçacığı. Bilincin burada Hangi taraf daha baskın? Karanlık taraf daha baskınsa, yani zihin daha baskınsa, yaşamsal gerçeklik algısı o derece fazla ve yaşamsal gerçeklik algısı ne kadar fazla olursa o kadar yaşamın içinde oluyor. Yaşamsal gerçeklikten çıktığımızda bile aslında bu sefer yaşamı kendi farkındalığımızla yaşıyoruz. Kendi farkındalığımızla. Ama akılda boyut değiştiğinden dolayı yaşamsal hazları alıyoruz. Yaşamsal. Su içerken, yemek yerken, seks yaparken, yürüyüş yaparken, herhangi birisiyle konuşurken bu sefer kendi yaydığımız enerji dışsal alemdeki tüm bilinçleri de çekiyor. Tüm bilinçleri de çekiyor. İnsan kendisi farkındalıkla nefes alıp verirse, yavaş nefes alıp verirse ve o kendi enerjisi, yaydığı enerjiyi tüm dışsal enerjiler görür bu sefer. Tüm dışsal enerjiler. Bazı insanlar bakarsa onunla hiçbir etkileşime geçmeseniz bile kendi yaydığınız enerji orada derin bir çekim enerjisi oluşturur. Sadece insanlarla değil. Bu da akılda dönen bir boyutun kendisi. Doğaya gittiğinizde mesela insan doğaya gittiği zaman rahatlıyor ya. Kendisi de rahat olmuş olsa ve kendisi de zihinsiz olduğunda aslında insan da zihinsiz olmak çok üst bir makam da. Bu sefer ağaca o kendisi dokunuyor mesela. O kendisi ağaçla hasbihal ediyor. <clears throat> Arkadaşlar, şimdi herkes rahat bir şekilde otursun böyle. Rahat olsun. Tüm bedeni rahat bıraksın. Tüm bedeni rahat bıraksın. Tüm beden. Tüm beden. Herkes şimdi bir ağaç meditasyonu çalışması yapacağız.
Güzel. Şimdi arkadaşlar, gözlerimizi kapatalım. Gözlerimizi kapatalım. Burundan çok yavaş bir şekilde nefes alıp burundan verelim. Sanki o ruh parçacığı sağa ve sola dönüyor. İç ve dış aynı anda. Bir içtesin, bir dışta. Burundan nefes alıp burundan veriyorsun ve kendi ruh parçacığın yin yangı oluşturuyor. İç alemle dış alemi birleştiriyorsun. Çok yavaş bir şekilde burundan nefes alıp verdiğimizde tüm bilinç sistemimizin kutuplarının ışıkla aydınlandığını hissedelim arkadaşlar. Tüm bilinç sistemimizin, o ruh parçacığımızın, o ruh parçacığı hafifliyor, rahatlıyor. Hadi bakalım. Kendimizi huzur veren bir ormanda hissedelim. Huzur veren ormanın kokusunu alıyoruz. O ormanın, toprağın kokusunu alıyoruz. Bunu ciğerlerimizde, içimizde hissedelim. Toprağın kokusunu. Ormandaki tertemiz havayı hissedelim. Ormanın tertemiz havasını. Huzuru.
Hmm. Çok güzel bir ağaç bulalım. Çok güzel bir ağaç böyle. Bir çınar ağacı. Ormanda yumuşak bir toprağın üstünde, böyle yumuşak bir toprağın üstünde çınar ağacına doğru gidelim. Ağaca her iki elimizle dokunalım. Her iki elimizle. Ağacın dış kabuğundaki canlılığı ve parmak uçlarımıza olan enerjiselliğini hissedelim. O ağacın aurası, ağacın aurası. Ağacın aurasında gri karışık bir enerji var. Gri karışık bir enerji var. Ağacın içsel sistemini koruyan bir enerji, içsel sistemini. O grilik dışsal alemle etkileşiminden dolayı, dışsal alemle etkileşiminden dolayı.
Ağacın içine doğru hissedelim. Ağacın içinde dönen altın sarısı canlı enerjiyi hissedelim. Ağacın içinde dönen altın sarısı DNA sarmalları, DNA sarmalları canlı bir şekilde dönüyor. Sanki pamuk yumağı gibi, pamuk yün yumağı gibi birbirinin içine girmiş o canlı altın sarısı canlı enerjiyi hissedelim. Çok canlı. Hiç karanlık yok. Tertemiz canlı bir enerji. Tertemiz canlı bir enerji. Ağaç nefes alıp veriyor ormanla birlikte ve tüm kainatla birlikte nefes alıp veriyor ağaç. Nefes alıp veriyor. O kadar yavaş ki o DNA sarmalları dönüyor böyle, ağacın içindeki o sarı DNA sarmalları dönüyor ağacın nefesiyle birlikte. Çok yavaş, zihinsiz, çok yavaş. Ağacın içindeki DNA sarmallarını, o sarı canlılığı hissederek ağaçla birlikte nefes alıp verelim. Ağaçla birlikte nefes alıp verelim. Çok yavaş nefes alıp veriyor ağaç. Çok yavaş. Burundan nefesi çok yavaş bir şekilde alalım. Çok yavaş bir şekilde aynı anda ağaçla birlikte verelim.
Çok yavaş bir şekilde ağacın köklerine doğru inelim. Ağacın köklerine doğru inelim. Ağacın kökleri toprağın içinde. Toprağın içinde. Ağaç o kadar güçlü ki ağacın içindeki, toprağın içindeki o parçaları, kökleri çok daha yavaş nefes alıp veriyor. Çok daha yavaş, çok daha yavaş. Kökleriyle birlikte nefes alıp verelim, kökleriyle. Çok yavaş. Nefesimizi burundan alıyoruz. Tutabildiğimiz kadar tutuyoruz. Ağacın köküymüşüz gibi çok yavaş bir şekilde burnumuzdan veriyoruz. Çok yavaş. Sanki ağacın kökleri hiç nefes almıyor gibi. O kadar yavaş, o kadar güçlü. Tüm alemle, tüm kainatla birlikte nefes alıp veriyor. Titreşimi çok güçlü aslında. Şimdi o ağacın kendisiymişiz gibi o DNA sapsarı, altın sarısı DNA sarmallarının kendisiymişiz gibi çok yavaş bir şekilde nefes alıp verelim. O DNA sarmalları, o canlılık altın sarısı bizim kendi içimiz. Bu şekilde nefes alıp verelim.
İçimizdeki canlılığı hissedelim. Arkadaşlar, yavaşça gözlerimizi açalım. Ruhlarımız hafifledi. Herkesi enerjisel olarak destekledim. Bunu hissetmişsinizdir zaten. Hafifledik, bir rahatladık değil mi?
Evet hocam.
Evet hocam. Allah hocam pamuk gibi olduk.
Şimdi arkadaşlar 15 20 20 dakika 20 dakika sonra buluşacağız. Herkes 20 dakika bir dinlensin böyle. 20 dakika sonra buluşacağız. Hadi bakalım. Görüşürüz.